Altınordu Tire Futbol Okulları'nın açılış törenine hepiniz hoş geldiniz.
İnsanın en değerli varlık, sevginin en hünerli güç, bilginin en yenilmez kuvvet, emeğin en yüce değer, eğitimin en vazgeçilmez hizmet olduğuna inanan ve her şeyin insanı sevmekle başladığını kabullenen Altınordu Futbol Kulübü'nün önemli bir parçası olan Altınordu Tire Futbol Okulu'na hoş geldiniz. Yeni bir birlikteliğin ilk gününde Türkiye'nin aydınlık geleceği olan çocuklarımızı yetiştirecek siz değerli velilerimizle ve ülkemizin geleceği çocuklarımızla birlikte olmanın heyecanını ve gururu içindeyiz. Sevgili öğrenciler, sizlere önümüzdeki süreçte futbolun teknik ve taktik unsurlarını en basit şekilde öğreteceğiz. Futbol okulumuz eğitim yuvası olarak sizlere futbol ile ilgili çeşitli bilgiler verecek, beceriler kazandıracaktır. Ayrıca futbol okulumuz topluca yaşamayı, birbirimizi sevmeyi, kurallara uymayı da öğretecektir. Futbol okulumuzun bütün imkanlarını kullanarak antrenörlerinizden en iyi biçimde yararlanın. İleride iyi bir futbolcu olmanın yolu disiplinli çalışmaktan geçer. Futbolun dışında gündelik hayatta karşılaştığımız küçük ya da büyük kişisel sorunlar büyük başarıların önünde engel değildir. Hepimizin önünde çok güzel bir örnek var. Ulu önderimiz Mustafa Kemal Atatürk. İstersek her şeyin en güzelini başarabiliriz. Önemli olan arzulu, sabırlı ve inançlı olmaktır. Altınordu Tire Futbol Okulu'nun ve 2015-2016 eğitim ve öğretim yılının hepimize sağlık, mutluluk ve başarı getirmesini diler, saygı ve sevgilerimi sunarım.
Altınordu Spor Kulübü çok geniş bir ailedir. Sizler de bugün bu ailemize katılmış bulunuyorsunuz. Bu ailemiz içerisinde kendimizi tanıtmamız lazım. Ailemizin özelliklerini bilmemiz lazım. Onun için bugün size Altınordu Spor Kulübü hakkında kısa bir tanıtım yapacağım. Süleyman Ferit Bey, aynı zamanda Eczacıbaşı olarak da anılmaktadır. Kulübümüzün ikinci kuruluş tarihi ise 12 Temmuz 1912 yılı. Altınordu İzmir Ligi'nde 6 defa lig şampiyonu olmuştur.
Ama 1959 yılında resmi ligin kurulmasından sonra günümüze kadar şu anda güncellenmiş olarak söyleyeyim. İşte Spor Toto Süper Lig, PTT 1. Lig, 2. Lig, 3. Lig ve amatör kümelerde çeşitli kademelerde müsabakalara katılmıştır. 8 Ağustos 2012 tarihinde ise Altınordu Spor Yatırımları Anonim Şirketi'ni Türkiye Futbol Federasyonu resmen tescillemiştir ve kulübümüzün başkanı Seyit Mehmet Özkan.